Benim haklarım. KOA Paradigmalar Farkındalık Etkinliği. Çocuk Hakları Sözleşmesi 20 Kasım 1989 tarihinde Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiştir. Türkiye Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni 1990 yılında imzalamış, 1995 yılında onaylanmıştır. Peki nedir bu haklar? İşte benim haklarım.
Yaşamak en temel hakkımdır. Okumak, bilgi edinmek benim haklarımdandır.
Oyun oynamak en sevdiğim hakkımdır. Gülmek en mutlu olduğum hakkım.
Öğrenme vazgeçilmez hakkımdır. Sevmek, sevilmek güven verir bana.
Bir isme sahip olmak hakkımdır. Sağlıklı yaşamak hakkımdır.
Eğitim görme tüm çocukların hakkıdır.
Düşüncelerimi söylemek benim de hakkımdır. Güvende olma en önemli hakkımdır.
Haklarımı bilmek benim güvencemdir. Annem babam tarafından bakılmak hakkımdır.
Beslenme en lezzetli hakkımdır. Engelliysem özel olarak korunmak ve saygı görmek hakkımdır. 18 yaşına kadar hepimiz aslında birer çocuğuz.
Mahremiyet hakkıma lütfen saygı duyun. Şiddetten korunma hakkımdır. Bu haklar bütün çocuklar içindir.
Hiçbir çocuğa ayrım yapılamaz. Çocuk hakları insan haklarıdır. Haklarımızı bilelim.